Arkadaşlar ben GAZİ EFE. Şimdi Brawl Stars videosu çekiyorum. Söz vermiştim çünkü. Şimdi basalım şuna. Şimdi arkadaşlar şunu çekelim. Arkadaşlar daha bizde karakterlerden yok. Çünkü daha yeni başlıyoruz. Daha yeni yüklemiştim. Umarım siz de ben beğeneceksinizdir bu aboneye. Bu videoyu yani. İnşallah beğenirsiniz.
Evet, videoyu da like atmayı unutmayın.
Evet yani. Muzo'nun dediği gibi. Bu video evet öyle bir çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Yani. Bu arada
Bu videoyu elli bin like gelsin.
yenildik arkadaşlar. Şimdi bir daha oynayalım.
Bu videoyu elli bin like gelsin.
Evet arkadaşlar kazandık. Şundan aldık. Bakın. Şundan aldık hemen. Şeyini aldık. Yaşasın, bundan da aldık arkadaşlar. Aldık bundan da. Nita.
Nida şöyle yapıyor.
Nita.
Abi şöyle yapıyor.
El Primo. El Primo. Onu alacağız. Ama alamayacağız. Bir tur daha oynuyoruz, o zaman video kapat. Şimdi arkadaşlar bir şey yok, bir şey konuşmadık. Saat burada biraz başımı şişirtti, o kadar ses oldu. Arkadaşlar siz de biliyor musunuz? Brawl Stars var mı sizde? Yorumları yazmayı unutmayın hepinize. Yani kalp atacağım.
Ben de açacağım.
Sen de video çekmeyi bilmiyorsun çocuk.
Biliyorum.
Arkadaşlar bu arada ben de bu pub, P U B G videosu daha gelmeyecek. Çünkü ben daha yedi yaşındayım arkadaşlar.
Evet, sekiz yaşına girmeye başladı.
Şi-, aslında ben sekiz yaşındayım da işte yedi diyoruz ama sekiz yaşındayım ben. Ana arkadaşlar şurada yedi sıra sıra olan yukarıda var ya, kupayı gösteriyor ya arkadaşlar, orada yedi çıktı.
Evet, yedi almışız. Oley be.
Siz de işte bu video like yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
elli bin like gelsin. elli bin like gelsin.
Şimdi El Primo aldık herhalde. Evet, El Primo aldık hadi.
Empiran. Empiran.
Şimdi arkadaşlar video bitiyorum. Hepinize bay bay.
Hadi bay bay.
Bay bay hepinize arkadaşlar ve
Bay bay.